Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Merabet Arda'yla Omuz Omuza programından yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Birazdan sizlerle bu programdan yepyeni video görüntüler de paylaşacağız. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun.